Albay İbrahim Kopuz'un makamı ben Erdoğan Bayındır.
Ee, Doğan Bey merhaba, Ayten ben.
Doğan Hanım, Ayten Bey, Hanım Bey, Ayten, Ayten Hanım. N- nasılsınız, iyi misiniz efendim?
Teşekkür ederim. Kopuz Albay müsait değil mi acaba?
Vallahi ben de iyiyim. Allah'a çok şükür. Nasıl olalım? Bildiğiniz gibi işte. Yani Allah sizi inandırsın. Rütbelisi de aynı, rütbesizi de aynı. Ya iki dakika boş bırakmaya gelmiyorlar.
İbrahim Bey diyorum, müsait değil mi?
İbrahim? Ha, İbrahim, bir şey soracağım. Siz iyi misiniz? Siz nasılsınız? Her şey yolunda inşallah.
Doğan Bey lütfen. Ee, bakın ona iletir misiniz? Kırlangıç Paşa'ya bugün uğrayacağını söylemiş. Paşa onu bekliyor. Eğer gelmeyecekse...
Ha, boşuna beklemesin Ayten Hanım. Yani e, albayım gelemez. Bugün mümkün değil. O kadar yoğun ki bugün yemek bile yiyemedi kendisi. O yüzden siz paşama söyleyin, boşuna beklemesin. Ha bu arada önemli bir şey varsa ben...
Ee, yok yok, teşekkür ederim. Ben öğrenmek için aradım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Güle güle Ayten Hanım. Kendinize dikkat edin. Güle güle. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Oh.